Şimdi şöyle anlatıvereyim, daha işin ilmi kısmını açıkladıktan sonra finaline geleyim. Diyeceği cümle şudur. Yani Allah zülcelal eğer bakın itikat konusunda zerre kadar batılım varsa, ben bu görüş üzere anlatıyorum zaten, durumları anlayın. Amelde herkesin eksiği noksanı olur, yanlışı olabilir. Amel konusu başkadır. İman itikat konusu başkadır. Değil mi? Bakın itikatte zerre kadar batılım varsa Allah zülcelal yeryüzünde hiç kimse helak etmediği gibi helak etsin diyecek. Suflemiz budur. Ben zaten bu görüş üzere anlatıyorum. Bakalım kafası gövdesinden kaç gün durabilecek göreceğiz. Çok basit cümleler mesela selefi görünümlü Vehhabi kafalı hariciler beni arayıp bulmasına gerek yok. Cümleyi kursun. Ben zaten bu şey üzere anlatıyorum zaten. Diyeceğimiz cümle budur. Zaten dediğim şeyde bir daha tekrar edeyim. Allah zülcelal yeryüzünde bak. İtikatte zerre kadar yanlışım varsa, zerre kadar bak bir iki tane demiyorum. Zerre kadar yanlışım batılım varsa Allah zülcelal yeryüzünde hiç kimse helak etmediği gibi helak etsin. Bu benim için aslında bir hayır duasıdır aynı zamanda. Niçin? Eğer ben batıldaysam ve size bir şey anlatıyorsam, siz de benim peşimden geliyorsanız sizin de günahlarınız yüklenmeyecek mi ahirette? Yani azabım artmayacak mı?
Evet.
Aslında bu benim için de hayırdır. Anlıyor musunuz ne demek istediğimi? Buyurun aynı cümleyi kurun. Bakalım ne zaman ne kadar kafanız gövdeniz üzerinde kalabilecek görelim. Bakın hiç adamları gördün mü?
Hayır.
Topu tüfeği alıp fitneye karışıp yani ortalığı bir kaosa sürükledin mi?
Hayır.
Allah zülcelal sence bunların hakkını vermez mi istediği vakit? Sen bir ölümü iste bakalım göreceğiz. Bakın Mutezililer bu dediğimden kaçar. Ya kardeşim beni o kadar ciddiye alma. Ben tez yazdım, antitezini yaz. Yani böyle der kaçar. Cidden böyledir. İlahiyatta bunları görürsünüz. Ya ben tezini yazdım, sen de antitezini yazarsın. Ya o kadar önemseme deyip bak Mutezileler aradan kaçacaktır. Tam böyle yavşak. Ama Selefi görünümlü Vehhabi kafalı hariciler hadis-i şerifli akılları kıt olduğu için onlardan ümitliyim. Belki gelirler de. Hani biraz boyun vururuz. Hani anladınız durumları. Kafaları gövdelerinden ayrılıverir. Çok ben bir şey yapmadım bakın. Hiç elimi sürmedim. Aynı cümleyi kursun bakalım ne kadar yaşayacak. Bu arada ben bunları yeni anlatıyor değilim. Bunları da anlayın. Size şunu söyleyeyim bu arada. Hazır bir spoiler de vereyim. Hani Allah zülcelal abi sen böyle diyorsun ama hiç mi korkmuyorsun? Bak ben size şöyle spoiler vereyim, ipucu gençler. Bunları öğrenin. Spoiler. Allah zülcelal hiçbir zaman hak bir çözümü batıl ehline vermez. Bu çözüm hak bir çözüm gibi geliyor mu size? Bak batıl olan helak oluyor ayetle. Kendisini helak ediyor. Allah zülcelal'in helakını istiyor. Hak olan ise zaten yeryüzünde kalacağı için insanlar hakka tabi olacak değil mi? Hak bir çözüm müdür sizce bu?
Evet.
Tertemiz değil mi? Hiçbir sıkıntısı yok. Pırıl pırıl tertemiz hak bir çözümdür. Bakın size tekrar söylüyorum. Hak bir çözümü Allah zülcelal hiçbir zaman ehli batıla vermemiştir ve vermeyecektir de zaten. Verir mi zaten hak olsa batılda ne işi var onun değil mi?
Bakın gençler, şunu öğrenin. Bunu gençlere söylüyorum özellikle. Allah, kitap, Kur'an, sünnet adına konuşmak yeryüzünde yapabileceğiniz en tehlikeli iştir. Haberiniz olsun. Allah, kitap, Kur'an, sünnet adına konuşuyorsunuz. Hele ki böyle bir şey anlatıyorsanız böyle. Bu yeryüzünde yapabileceğiniz en tehlikeli iştir. Daha tehlikelisi yok. Bak yeryüzünde hiç kimse helak etmedi gibi helak etsin buyurdu. Allah Zülcelal'den öyle istedik yani. Ben buyurmadım da. Allah Zülcelal'den öyle istedik. Allah Zülcelal'den fetemennevvel mevte in kuntum sadıkîn. Siz böyle mi isteyin bakalım buyurdu. Anladınız? Yani ne demek istiyorum? Bazı çocuklar görürsünüz. Abi ben böyle düşünüyorum, ben şöyle düşünüyorum, benim şöyle fikrim geldi diye konuşurlar ilmi olmadan. Bu seyyar satıcının durumuna benzer. Yani abi ben konuşuyorum bana bir şey olmuyor diye düşünebilirsiniz. Ne zamana kadardır biliyor musunuz? Seyyar satıcı bir takım şeyleri satar değil mi pazarda, şurada burada. Ne zamana kadardır? Zabıtalar gelinceye kadar. Zabıta gelince ne yapar onu? Adamın götünü keserler, doğru mu? Ben sadece götünüzü kesmem yani. Onu söyleyeyim peşinden yani. Kafanız gövdenizde. Ya peşinden söyleyeyim. Kafanız gövdenize ağır gelmesin gençler. Allah, kitap, Kur'an, sünnet adına konuşuyorsanız bu çok tehlikeli bir iştir. Haberiniz olsun. İsterseniz bir ayet daha okuyayım. Konumuza dönelim. Bel naksifu bil hakkı alel batıl. Allah Zülcelal buyuruyor. Bilakis biz hakkı batılın üzerine atarız da fedmeguhu, o onun beynini parçalar buyuruyor. Bilmem anlatabiliyor muyum gençler?